Hepinize merhaba, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kodla edit nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Şimdi Instagram'a giriyoruz. Arama yerine giriyoruz. Arama yerine giriyoruz. Ondan sonra oraya Alight Motion yazıyoruz. Sadece Alight Motion yazın bence. Eğer Layer videosu yapmak istiyorsanız da Layer videosu yazın. Şimdi burada zaten çıkıyor. Mesela ben Layer videosu yazacağım. Evet. Ya ay yanlış yazdım. <laughs> Ha, tamam. Ya yanlış yazıyorum ya. Neyse. Şimdi buradan bakalım. Ben buna basacağım. Basmayı düşünüyorum. Hiç girmedim ama. Bakalım. Güzelmiş. Evet bakalım. Buna bakalım. Bu güzel değil. Evet. Şunu bir alalım. S S alıyoruz bunu. Yani bazıları yanda kodlarını veriyor. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Ve sizde olması gere- gerek. Yani bunu yüklemeniz lazım kodlu olmanız için. Bunu yükle. Kere onu yüklemeniz lazım. Şimdi ona basıyoruz. Bastık ve açılıyor. Sonra burada üç nokta var. O özellikler listesine basıyoruz. Sonra resimden tarayına basıyoruz. Ve burada çıkıyor. E, kodlar çıkıyor. Ben aldığım bazı kodlar çıkıyor. Bunu ortalayacak şekilde, yani böyle böyle değil. Şöyle yani açılsın biraz. Bu bayağı büyük bir kodmuş yalnız. Evet, sonra bağlantıyı aça bastık. Ondan sonra um, import yazıyor, oraya basıyoruz. İstiyorsanız edit yapımında şey de koyabilirsiniz, video da koyabilirsiniz. O size bağlan, bağlı. Hmm, mesela video koyalım. Video koyalım. Evet, giriş yaptık. <laughs> Ay. Evet. Burada zaten aşağı iniyoruz. Şimdi buraya basıyoruz. Şu resim olan yere. Yine nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Şuraya basıyoruz zaten. Resme tıklayın sadece. Tıkladık. Sonra renk ve dolgu yazıyor. Oraya tıklayın. Ve burada zaten çıkıyor böyle düz bir şey. Ona basıyoruz ve buradan istediğin gibi videoda fotoğraf e, seçebiliyorsunuz. Ben bir tane arkadaşımın fotoğrafını seçiyorum. Sonra buradaki artıya basıyoruz. Ve şöyle bir dakika yanlış yaptım. Ben video koyacağım. Arkadaşımın videosu. Bakalım.
Evet, şu an bekliyorum <laughs> hala. Evet, şurada. Videoyu bulamadım. Neyse, burada vardır arkadaşlarımın videosu. Evet, varmış, tamam. Sonra bunu artıya basıyoruz. Burada çıkıyor. İstiyorsanız şuradaki e, Alight Motion Preset Edit yazıyor. Onun üstüne basın. Zaten üstüne bastığınızda hemen burada şeyler çıkıyor. Metni düzenleye basıyorsunuz. A A'ya basıyoruz yani. Sonra buradakileri siliyoruz. Ve e, he, hesabınızın adını yazıyorsunuz. İstiyorsan, istiyorsanız da hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Böyle de kalabilir. Ama ben e, bir tane hesaba atacağım için hesabın adını yazıyorum. Evet, yazdık. Burada istediğiniz gibi renkler var. Oraya basın. E, renkler var. Çok güzel. Bunu da ayarlayabilirsiniz üstüne basarak istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben buraya koyuyorum. Sonra buradan ok, ok işaretine basıyoruz şurada. Üstte. Sağ üstte. Sonra buradan çıkış yapıyoruz bir tane. Yani bir tane basıyoruz oraya. <laughs> Yoksa bir daha çıkış yaparsanız bir daha gelmiyor. Sonra şimdi başlayalım bakalım nasıl bir video oluyor. Şimdi aşağı iniyoruz bu arada. Aşağı. Tamam, bu videonun şey geliyor aşağıda. Sonra buradaki resme tıklıyoruz. Arkadaşımızın fotoğrafını koymak için. Buraya yani video koyulmaz diye düşünüyorum. Evet, ben bir tane fotoğrafını koydum. Sonra buraya da koyalım. Arkadaşımın bende fazla fotoğrafı olmadığı için herhangi bir fotoğraf buldum. Onu koyuyorum. Evet. Evet, şimdi seçiyoruz buradan. Fotoğraflar falan var. Evet, şuraya basıyoruz yine. Bu bayağı bir uzun video oldu yalnız. Ben hızlı hızlı yapıyorum. Resmin üstüne tıklıyoruz bu arada değiştirmek için. Sonra yine gösterdiğim gibi şuraya basıyoruz. Bence güzel video oldu. Düşünüyorum. Şimdi bazı arkadaşlar fotoğrafını koyuyorum. İsteyenlere edit yapılıyor zaten. Ama fotoğraf göndermeniz lazım. Şimdi hangisine basalım? Buna basalım yine. Arkadaşım <laughs> konuşamadım. Arkadaşımızın fazla fotoğrafı olmadığı için aynılarından gidiyorum. Yalnız az önce nasıl konuşamadım ya. Sonra sonuna geliyoruz. Ay ay kısalttım. Neyse. Sonra daha detaylı açıklayacağım. Bu sadece edit yapma videosuydu. Evet, buna tıklayacağım. Bu çok güzel. Şimdi başa alalım. Şuraya gidiyoruz. Şimdi başa aldık. Bir şey oldu, terslik oldu.
Bir şeyler oldu ama anlamadım. Evet, oldu. Zaten tam nasıl olur bilmiyorum. Şimdi bu video biraz şey oldu. <laughs> Evet, şunu şuraya biraz ortalıyoruz. Yani üstüne basıp ortalayabiliyoruz resmi. Sonra buradan videoyu kaydetmemiz lazım. Videoyu kaydetmek için buraya gidiyoruz. Ve buraya basıyoruz. Ee, şimdi basalım. Oraya bakalım, basalım. Basıyoruz. Ondan sonra zaten karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Video falan çıkıyor. Ondan sonra dışarı aktara basıyoruz. Ve hayır filigranı seviyorum. E, sonra yine de dışarı aktara basıyoruz ve şu an e, bekleniyor. Biraz daha hızlı iş yapması için videoyu durdurdum. Evet, şimdi galeriye kaydete basıyoruz ve kaydediyor. Zaten buradan çıksanız da galeride kaydetmiş oluyorsunuz. Ve buradan çıkıyoruz. Sil, ben siliyorum tabii. <laughs> Şimdi galerimize giriyoruz. Ve galerimizdeki videoya gidiyoruz. Video. Video nerede? Albümler, kamera, videolar. Şimdi basıyoruz, videomuzu izleyelim bakalım.
What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the
Evet, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.